Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Ekranların ilgiyle takip edilen dizisi Kızılcık Şerbeti, yine izleyiciyi ekran başına kilitleyen bir bölümle gündeme geldi. Ancak bu kez hikayeye damga vuran gelişme, duygusal bir ayrılığı da beraberinde getirdi. Dizinin sevilen karakterlerinden Beril, son bölümde hayatını kaybederek izleyicilere veda etti. Beril karakterine başarıyla hayat veren Elif Melda Yılmaz, performansıyla izleyicinin gönlünde taht kurmuştu. Karakterinin yaşadığı dramatik olaylar ve diziye kattığı derinlik, final sahnesiyle hafızalara kazındı. Dün akşam yayınlanan bölümde senaryo gereği hayata gözlerini yuman Beril, ekran başındaki izleyicilere hem sürpriz hem de hüzün dolu anlar yaşattı. Bu ayrılık, sadece hikayeye değil, dizinin duygusal tonuna da güçlü bir katkı sundu. Sosyal medyada kısa sürede gündem olan bu gelişmeyle birlikte Elif Melda Yılmaz'a veda mesajları yağdı. Oyuncunun ayrılığı, hem hayranları hem de dizinin gidişatını yakından takip edenler için önemli bir dönüm noktası oldu. Beril'in vedası, Kızılcık Şerbeti'nin dramatik yapısına yeni bir derinlik kazandırırken, dizinin önümüzdeki bölümlerinde neler olacağına dair merakı da artırdı. Yılmaz'ın performansı ve karaktere kattığı ruh, uzun süre hafızalardan silinmeyecek gibi görünüyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.